Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün e, Project Clear oyununun dördüncü bölümündeyiz. E, sıradaki haritamız e, neydi ya? He, Night Club. Yani gece kulübü. Şimdi hemen e, M K on sekizimizi alalım ve Eder yirmi iki alacağım yine. Hemen başlayalım fazla şey yapmadan, zaman harcamadan. Gece kulübü. Ben video dışında oynadım gece kulübünü. A yaparak oyunu bitirdim. Ee, çünkü vi-, videoda hemen yapabilmek için hemen video dışında bitirdim.
Go over there.
Ee, onun dışında sesim bu arada kötü geliyorsa kusura bakmayın.
Go over there.
Ee,
Got it.
bu arada bu harita çok büyük değilmiş.
Go over there. Roger that.
Biraz büyük sanmıştım ben ama o kadar da büyük değilmiş. Bu iyi. Hemen şunları raporlayalım.
Hostile down. Go over there. Got it.
Police, get down on your knees.
Hostile killed.
Oyun kasıyor biraz.
Go over there. Roger that.
Şuraya gidin diyorum, gitmiyorlar.
Go over there. Roger that.
Adam yok orada. Bak burada adam var. Hop. Aldık.
Hands up!
Hostile down.
Tamam, burada adam yok herhalde. Ben yok diyebiliyorum. Tamam, başka adam yok. Evet.
Hostile down.
Police, get down on your knees.
Hemen gidelim ee, diğer tarafa. Bizimkiler öldürmüş mü birisini? Öldürmemişler.
Go over there. Roger that.
Adam olabilir. Dikkatli.
Go over there.
Bizimkileri önden yolluyorum ki benim canım azalmasın daha oyunun başında.
Got it. Go over there. Got it. Hostile down.
This is the police. Get down on your knees.
Tamam. Burada adam yok zaten. Buradan ilerleyeceğiz. Aşağı doğru yol var ama önce sağ tarafı halledeceğiz.
Go over there.
Bizimkiler yere vura vura ilerliyor.
Go over there. Got it.
Bu yukarıya da çıkacağız zaten. Hemen gelsin bizimkiler şöyle.
Go over there. Hostile killed. Go.
Hemen şuradan.
Got it.
Bu arada burası başladığımız yer. Etrafını dolaşmış olduk. Şimdi yukarıya gidelim. Yukarıda adam var bu arada. Ben biliyorum.
Follow me. Got it.
Aldık. Ee, bu arada arkadan gelen sesler için şimdiden kusura bakmayın.
Put your hands up.
Fazla ses gelmiyordur diye düşünüyorum ama geliyorsa kusura bakmayın.
Go over there. Roger that.
Dediğim gibi. Aldık bu arada onu. Bizimkiler alır yani en kötü.
Hostile killed.
Sağdakini de aldılar. Bakayım. Evet. Almışlar bizimkiler.
Hands up! This is the police. Get down on your knees.
Burada da bir tuvalet var. Başka biri yok burada. Lan. Hı. Evet. Bu arada arkadaşlar, e, bu video bitince hemen e, Reggio söyleyemiyorum, neyse.
Go over there.
Bu oyunun e, internetli hali var.
Got it. Police, get down on your knees.
Onda da video çekeceğim.
Hostile Hands down. Up.
Onu da yollarım bunun ardından. Bu arada burada adam olabilir.
Go over there.
Çünkü büyük bir yer.
Got it.
Evet, dediğim gibi varmış. Ondan dolayı ben gitmedim.
Put your hands up.
Diğeri daha büyükmüş aslında.
This is the police. Get down on your knees.
Dediğim gibi e, bu oyunun internetli hali var da onu oynayacağım ama e, internetsiz olarak oynayacağım onu.
Follow me. Roger that.
İnternetli çünkü arkadaşım yok oynayabileceğim, böyle başka bu oyunu oynayan arkadaşım yok. Onun dışında bir şey yok.
Put your hands up.
İnternetsiz yeni haritalar var çünkü orada da. Ondan dolayı iki harita yok, üç harita var orada.
Go over there. Roger that.
O üç haritayı da bitireceğim videoya çekip.
Go over there. Roger that.
Aldılar, neredeymiş? Aa.
Go over there. Roger that.
Bizimkiler ölümsüz gibi.
Put your hands up. Police, get down on your knees.
Ama ölümsüz değiller tabi. <coughs> Kusura bakmayın.
Go over there. Roger that.
Adam var sağ tarafta. Sol tarafta pardon.
Police, get down on your knees. Go over there.
Şurada da var.
Got it.
Allah'tan dondu oyun yoksa.
Go over there. Got it. Hands up!
Donmasa aslında almıştım da.
Put your hands up.
Adam olunca donuyor ya nedense. Bu oyunun öyle bir sıkıntısı var.
Go over there. Roger that. Police, get down on your knees. Let me see them hands.
İlerleyemiyoruz.
Hands up! Let me see them hands. Go over there. Roger that.
Şöyle gitsinler bizimkiler.
Go over there. Got it.
Ee, sağ taraftan yukarıya çıkınca sanki çıkış yoktu.
Let me see them hands. Hostile down. Get down on your knees.
Yine de bir kontrol edeyim. Evet, burada gördüğünüz gibi gidiş yok. Hemen ee, buradan gidelim.
Go over there. Roger that.
Burada adam olabilir. İyi, yok. Yukarıda olabilir.
Put your hands up. Follow me. Roger that.
Yukarıda vardı herhalde.
Follow me.
Follow demiş miydik?
Roger that.
Sen seksen üç can kal. Neyse iyi. Ben daha az canla bitirmiştim. Çünkü geçen oynadığımda. Şöyle bizimkiler şuraya gitsin, ben bunu raporlayayım.
Go over there. Roger that. Hands up! Do it now!
<clears throat>
Roger that. Get down on your knees. Go over there.
Hemen şuraya giderlerse.
Roger that.
Adam olabilir. Burada sanki şey vardı.
Go over there.
Tamam, üçü de buradan çıktı, öldüler.
Go over there. Roger that. Go over there. Roger Hostile that. Hands up! Do it now!
İçeriye girsin onlar. Yok. Zaten burada başka kişi yok. Üç kişi var diye biliyorum.
Go over there. Hands up! Hostile down.
Geçen oynadığımda da böyleydi.
Roger that.
Evet, yok zaten. Ama bak burada var zaten.
Let me see them hands. Hostile killed. Go over there.
Burası yeni bir odaya çıkıyor.
Got it.
Ondan dolayı olacak.
Go over there. Got it.
Demiyor bizimkiler.
Go over there.
Gitsenize.
Roger that. Go over there.
Burası nereydi?
Got it.
Burası oyunun sonu. Ha, evet, bitmek üzere.
Go over there. Roger that.
Evet, görmüş olduğunuz gibi oyun bu kadardı. Yani bu harita bu kadardı. Oyun bu kadar değildi tabii de.
Got it.
<clears throat> Burası zaten girişte olan yer. Bu arada iyi vurmuşum.
Police, get down on your knees.
Ben elini kaldırdığımı falan görmedim. Burası da girişte aşağı inen yer zemin. Evet, gördüğünüz gibi bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. A aldık bu arada.